Âli eylesin. Siz sevenlerine, tanıyanlarına, komşularına sabrı cemilden ihsan etsin, metanetler versin. Değerli hazirun, fazla söze hacet yok. Aleyhissalatü vesselam buyruğu üzere zaten mevtalarımız bizlere lisani haliyle vaaz etmekte. Hocamız Allah razı olsun, ilçe müftümüz, değerli hocamız öğle namazından evvel mihrapta vaazlarda bulundu. Aslında bizlere cümle alem vaaz etmekte, İnsanoğlu kendi kendisine bile vaaz etmekte. Allah-u Teala kutsi hadiste Men arafe nefse fakat arafe rabbe. Kişi kendini bilir ise Rabbini bilir buyuruyor değerli hazirun. Tabiri caizse kendimizi bilmemiz gereken en önemli yerlerden bir yerdeyiz. Burada imanımızın zirve yaptığını, acizliğimizin, faniliğimizin sergilendiğini bileceğiz. Gerçekten bu ortamları fırsat bileceğiz, bu ortamları değerlendireceğiz. Bu ortamlara değer katacağız, fırsat bileceğiz. Es geçmeden, oldu bittiye getirmeden, klasikleştirmeden, sıradanlaştırmadan empati ilminin en üst seviyesini yapıp Cenab-ı Hakk'ın bizlere irci'i emrine muhatap olacağımızın farkında olacağız. O bana dön emri muhakkak bir gün bir bahane, bir vesileyle bize ulaşacak. Ama hiçbirimiz ne zaman, nerede, hangi şekilde geleceğini bilemiyoruz. Estağfirullah. فَاِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ لَا يَسْتَأْخِرُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ. O an geldiğinde diyor Cenab-ı Hak ne bir an evvele ne de bir an sonraya bırakır. O hak davet geldiği zaman hiç kimse plan proje olmadan Cenab-ı Hakk'ın emrine boyun eğip ruhumuzu teslim edeceğiz. Ama hepimizin isteği, arzusu sekaratul mevt anına, ölüm anına, şu musalla taşına bu imanı, bu emaneti en iyi şekilde iman ile, Kur'an ile, kelime-i şehadet ki buyurun, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü kelime-i tayyibesiyle taşıyabilmek. Amenna. Hepimizin arzusu bu. Onun için de Mevlana Hazretlerimiz buyuruyor ki, kul Allah'la beraber olunca ömür de güzel olur, ölüm de güzel olur buyuruyor. Bizlere düşen görevde acizane kalan ömrümüzü güzel kılmak. Bakın kılmak diyoruz. Az önce namaz ibadetini eda ettik. Namazımızı kıldık. Cenab-ı Hak ve Aleyhisselatü Vesselam işin özetini bizlere buyuruyor. Gerçekten diyor Aleyhisselatü Vesselam, namaz gözümün nuru, dinin direği, kabirdeki ilk soru buyuruyor. Allah Azze ve Celle de Estaizu billah, inne salate tenha anil fahşai vel münker. Gerçekten namaz, bilinçli, şuurlu bir şekilde kılınan namaz kötülüklerden alıkoyar buyuruyor değerli hazirun. Kötülükleri de saymaya hacet yok. Etrafımızdaki muzdarip olduğumuz bütün konular, bütün kötülükler, lakin en önemlisi işte bu emaneti sahibine tam manasıyla teslim edememekte birer kötülük. Hepsinin iksiri, ilacı namaz ibadeti. Rabbim bu şuur edinmeyi cümlemize nasip eylesin. Evet, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ölülerinizi hüsnü şehadetle yad edin ki onlara cennet vacip olsun buyuruyor. Gerçi Lütfü Bey amcamızı tanıyanlar olarak, Herkes memnun. Rabbim de inşallah memnun olsun, razı olsun. Bizler hadis-i şerif gereği sormakla mükellefiz. Lütfü Bey amcamızı hali hayatındayken, kemali sıhhatindeyken iyi bir insan, iyi bir Müslüman, mümin bir kul olduğuna şahitlik eder misiniz?
Evet.
Merhum amcamıza ahirete müteallik olan dünyevi ve uhrevi bütün hak ve hukuklarınızı helal ediniz. Bir kez daha helal ediniz. Lütfen bir kez daha helal ediniz. Rabbim helalliğinizi kabul eylesin. Bizlerin de arkasından böyle kalabalık, güzide ve şuurlu cemaatler olmasını inşallah nasip eylesin. Evet, merhum amcamızın naaşı Aydınlıköy mezarına inşallah defin olacaktır. Şöyle saflarımızı son kez düzeltelim ve hep beraber niyet edelim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Celle Celaluhu rızası için namaza, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz için salavata, meyyit için duaya ve nazır olan imama, her kişi niyetine.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Ala Resulina Muhammedin salavat.